Hayatımın sonsuz döngüsü içinde kaderimin beni sürüklediği bu kurak yerde vaktimin dolduğunu hissediyorum. Yakında büyük savaş başlayacak ve bizler için küçük kıyamet kopacak. Türkleri alt edeceğimizi düşündüğüm nadir zamanlarda kendimi ikna olmamış bir gülüşün ardında saklanırken buluyorum. Çöl, bildiğim her şeyin bir kum zerresinden ibaret olduğunu öğretti bana. Türklerin güçlü bir düşmandan öte derin ve kadim bir kültürün temsilcileri olduklarını anladım. Onlar bizim haçlı ordularımızda hissettiğimiz maneviyatı hala yaşıyorlar. Biz mekanik makinaların ardına sığınarak büyük zaferler elde ediyoruz. Ancak onlar gözle görülmeyen silahlarıyla asırlar boyunca başımıza bela olacaklar gibi görünüyor. Robert, her şey yolunda mı?
Evet. Her şey yolunda. Ordu hazır. Sabah erkenden yola çıkıyoruz.
Güzel. Bu son akşamımız Robert. Serin ve sakin geçecek son akşam.
Umalım da Şefik Ali'ye inanmamış olsun. Yoksa her şey boşa gider.
İnanmayacak. Şüphe böyle bir şey Robert. Tohumu bir kez ektim mi fırsat bulduğu her an büyür. Ben de Şefik'in içine tohumu ektim. Üsküplü de suladı. Kumandan Şefik en yakın silah arkadaşına değil, bize, düşmanına inanacak.